Merhaba değerli dostlar. Bugün İstanbul'un Efendileri adında yeni bir video serimize başlıyoruz. İstanbul'da mezar anıtları, türbeler ve İstanbul'un manevi dünyasına, mimarlık tarihinde çok önemli bir yere sahiptir. Merhaba değerli dostlar. Bugün İstanbul'un Efendileri adlı video serimizde İstanbul'un en önemli velilerinden, Allah dostlarından biri Sünbül Efendi ile başlıyoruz. Evet, gelelim Sünbül Sinan Efendi'nin bu ismi nereden aldığına. Bir gün Sünbül Sinan Efendi'nin hocası Cemalettin Efendi talebelerine yarın herkes bir çiçekle gelsin der. Sünbül Sinan Efendi, o zaman tabii Sünbül değil, Sinan Efendi ertesi gün bakar tüm çiçekler açmış, laleler, güller, papatyalar, her türlü çiçekler açmış ve Allah'a zikreder görür. Dayanamaz hiçbirini koparmaya. Yerde bir sümbül dalından kırılmış, yere düşmüş, adeta solmak üzere. Onu görür ve onu alır, onu getirir. Tüm talebeler açmış çiçekleri hocalarına verdiğinde hocası Cemalettin, oğlum bu ne, niye bana bunu getirdin diye sorduğunda, hocam tüm çiçekler açmış ve zikir halinde. Ben bunları koparmaya gönlüm razı gelmedi. O yüzden bu kırık sümbül dalını, çiçeğini size getirdim deyince hocası aferin oğlum der ve bundan sonra senin ismin Sünbül Sinan der. Değerli dostlar, bugün İstanbul'un Efendileri adlı bölümümüzde Koca Mustafa Paşa'da Sünbül Sinan Efendi Külliyesi'ndeyiz. Aslında burası Koca Mustafa Paşa'ya ait bir külliye. Fakat daha sonra tamamen Sünbül Sinan Efendi'ye atfedilmiş. Yıllarca da günümüze kadar böyle gelmekte. Aslında büyük bir kompleks. Dinler tarihi, mimarlık tarihini burada görmemiz mümkün. Çünkü burada Hristiyanlık adına yapılmış kilise, Bizans zamanından günümüze kalan bazı mezarlar, İstanbul'un fethinden sonra kilise camiye çevriliyor. Caminin dönem dönem eklemeleri var. En son 1920'ye kadar burada türbelerde bazı ilaveler var. Yani klasik dönemden barok döneme kadar, son dönemde görülen ampir üsluba kadar pek çok mimari üslubu da burada camide ve çevresindeki türbelerde görmemiz mümkün. Fakat burada sadece mimarlık olarak değil, bir takım kültürel hayatta İzleri olan türbeler, bazı inanışları da burada görmemiz mümkün. Evet, Sünbül Efendi Camii'nin avlusunda müthiş bir tarihi yatmakta. Mezar anıtı olarak Sünbül Efendi'nin mezarı. Çifte sultanlar ki çok önemli, Hazreti Hüseyin'in kızları Fatma ile Sakine Hatun burada yatmaktalar. İşte meşhur servi. Hemen arkasında Sünbül Efendi. Dönüyoruz. Safiye Sultan'ın türbesi ve Koca Mustafa Paşa Camii. Sünbül Efendi türbesinde çoluk çocuk her yaşta insan dua ediyor. Evet. Evet, Sünbül Efendi'nin türbesi ve burada da kendinden sonra gelen Zümbüliye tarikat şeyhlerinin bulunduğu türbeler yer almakta. Koca Mustafa Paşa buradaki kiliseyi camiye çevirirken son cemaat yeri eklemesi yapmış. Bu minare İstanbul'un ilk minareleri arasında yer almakta. Ayasofya'daki ilk minare ile Koca Mustafa Paşa Camii'nin minaresinin yaşıt olduğu söylenmekte. Evet, Sünbül Sinan Efendi 1452 yılında Merzifon'da doğmuş, 1529 yılında burada ölmüş. Sünbül Sinan Efendi bir gece rüyasında bir kuyu başında pek çok insanın su almak için uğraştığını görür. Sünbül Sinan Efendi kalabalığın içine karışarak kuyunun yanına gelir ve kuyunun yanına geldiği anda bol suya kavuşulur. Herkes sularını alır, içer ve kaplarını doldurur. Böyle bir rüyayı hocası Çelebi Halife Hazretlerine anlatmaktadır ki bu Çelebi Halife 2. Beyazıt döneminin en ünlü hocalarından birisidir. Hocası Sünbül Sinan Efendi'yi kucaklayarak sen artık bazı şeyleri aşmışsın, senin bundan sonraki yerin halifen olmaktır der.
Musa Efendi gördüğü rüya üzerine Koca Mustafa Paşa'ya Sümbül Efendi'nin camiine gelir. Sümbül Efendi vaaz vermektedir. Gizlice gelir, şu arka taraflarda bir yerde oturur ve hocayı dinlemeye başlar. Hoca her zamanki gibi tefsir vermekte ve cemaate döner. Bakın bu anlattığımı sizler ve Musa Efendi de anlamıştır sanırım der. Musa Efendi Allah Allah iç geçirir ve dinlemeye devam eder. Ve devam eder Sünbül Sinan Efendi vaazına ve bir yerde artık o kadar derinlemesine girer ki tefsire, bakın bunu sanıyorum sizler ve Musa Efendi de anlamamıştır der ve anlatmaya devam eder. Vaaz bittikten sonra hemen şuradan çıkar, Sümbül Efendi'nin yanına gelir. Efendim verin elinizi öpeyim, ben Musa Efendi bahsettiğiniz der. Aksakallı Sümbül Efendi, öyle mi, memnun oldum. Dün gece bir insanın bu kadar korkak olacağını sanmazdım. Nasıl da oldu o eşyaların arkasına gizlendiniz ve ben kapıyı ittiğimde yuvarlanıp gittiniz deyince Musa Efendi aman Allah'ım ne diyorsunuz hocam der, elini öper, lütfen beni affedin diye sarılır. Evet, Bizans dönemindeki kilisenin apsis bölümü burası. Camiye çevrildikten sonra mihrap ve minber eklenmekte. Şu bölümler narteks bölümü 6. yüzyıla ait sepet sütun başlıklarıyla dış narteks dediğimiz bölüme geçiyoruz. Evet değerli dostlar, Sünbül Sinan Efendi'ye ait bir hikayeyi de anlatarak bitirelim. Yavuz Sultan Selim, amcası Cem Sultan'ın ölümünde Vezir Koca Mustafa Paşa'nın dahli olduğunu ve ölümüne sebep olduğunu öğrendikten sonra hiddetlenir ve Koca Mustafa Paşa'yı idam ettirir. Bununla da kalmaz, onun adına ne varsa adını silme adına gelip bu külliyeyi de yıkmak ister. Hatta ferman çıkarır. Askerler gelir, Sümbül Efendi karşılar. Böyle bir şey olmaz, yapmayın çocuklar dese de ama padişah fermanıdır, bunu yapmamız gerekir deyince lütfen yapmayın, bu bir Allah'ın evidir, yanlış yapıyorsunuz der. Tekrar görevliler saraya döndüğü zaman Yavuz Sultan Selim zaten sinirli bir padişah, inanılmaz derecede hiddetlenir ve Hemen saraydan çıkar ve şuradan bir hışımla gelir. O hışımla gelen padişahı pirifani, aksakallı, yaşlı Sünbül Efendi karşılar. O hiddetlenen padişah birden karşısında aksakallı, nur yüzlü bu yaşlı şeyhi görünce içine bir şey gelir ve inanır mısınız karşısında süklüm püklüm durur. Hocam yani nasıl yapsam bilmiyorum deyince Sünbül Efendi bunu anlar. Bakın sultanım, siz Allah'ın evini yıkmanıza gönlüm razı değil. Ama ferman buyurduysanız gelin şu medresenin bacalarını yıkın. Siz de sözünüzden dönmemiş olursunuz ve insanlara karşı da mahcup duruma düşmemiş olursunuz der. Hemen bir merdiven çıkartır, bacaları yıktırır. Yavuz Sultan Selim, hocam verin elinizi öpeyim der, öper, kucaklaşır ve oradan o şiddetle gelen padişah sükunla yerinden ayrılır gider.